Eşitsizliklerle ilgili harika bir soru. dokuz yüz elli x eksi iki çarpı üç yüz elli x'in parantez karesi eksi altmış iki çarpı dokuz yüz elli x eksi iki çarpı üç yüz elli x eksi altmış üç büyük eşittir sıfır eşitsizin çözüm kümesini beraber çözmeye çalışalım. Burada parantez içerisindeki ifadeler birbirinin aynısı olduğu için ben parantez içerisindeki ifadelere t demek istiyorum. Dolayısıyla sorumuz t kare eksi altmış iki t eksi altmış üç büyük eşittir sıfır şeklinde dönüşmüş olur. Yazalım. T kare eksi altmış iki t eksi altmış üç eşittir sıfır şeklinde bir sorumuz olmuş oldu. Şimdi t'ye bağlı olarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Çarpımı eksi altmış üç, toplamı eksi altmış iki olan iki tane t sayısı bize gerekiyor. Eksi altmış üç yazalım buraya. Burada t artı bir yazabilirim. Eksi altmış üç artı bir çarptım eksi altmış üç. Eksi altmış üç ile artı biri topladım. Eksi altmış iki yaptı. Şimdi her bir ifadeyi ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. T eşittir altmış üç olur. Buradan da t eşittir eksi bir olur. Şimdi t hangi aralıktadır ona bakalım. Hemen basit bir sistem çizelim. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. E, köklerimiz eksi bir ve altmış üç. Eşitlik olduğu için köklerimizin içlerini, burada eşitlik var. Köklerimizin içini dolu yapıyoruz. Dolduralım bu şekilde. Şimdi e, t karenin önündeki işaret pozitif olduğu için e, artı, kökler arası buradaki ifademizin zıt işareti eksi. Daha sonra yine artı alıyorum. Büyük eşittir sıfır olduğu için bizden istenen bölge şu bölgeler. Problemimizin çözüm kümesi demek ki e, eksi sonsuzdan eksi bire kadar, altmış üçten artı sonsuza kadardır. Yani t küçük eşittir eksi birdir ve t büyük eşittir altmış üçtür diyebiliriz. Şimdi bunu yazdıktan sonra biz neye t demiştik ona bakalım. Biz e, dokuz yüz elli x eksi iki çarpı üç yüz elli x ifadesine t demiştik. dokuz yüz elli x eksi iki çarpı üç yüz elli x küçük eşittir eksi bir olur. Buradan da dokuz yüz elli x eksi iki çarpı üç yüz elli x büyük eşittir altmış üç olur. Bunları yazabiliriz. Daha sonra bu iki denklemi sırayla çözelim. Problemimizi hemen şu tarafa alalım. Eksi biri içeri alalım. altmış üçü de içeri alalım. dokuz üzeri x eksi iki çarpı üç üzeri x artı bir küçük eşittir sıfır olur.
dokuz üzeri x eksi iki çarpı üç üzeri x eksi altmış üç büyük eşittir sıfır. Her iki ifadeyi de yazdım. Şimdi üç üzeri x ifadesi. Burada da burayı da üç üzeri iki x yazabiliriz. Biz burada t'yi kullandığımız için şimdi başka bir parametre kullanalım. K diyelim. üç üzeri x'e k dersek üç üzeri iki x k'nın karesi olur. Buradan k'nın karesi eksi iki çarpı k artı bir eşittir sıfır alalım. Buradan k eksi birin parantez karesi eşittir sıfır olur. Ee, biz buradaki parantezimin içerisini sıfır yaptığım zaman k eşittir bir olur. K değerini bir bulduk. Şimdi gelelim buraya. Yine k'nın karesi eksi iki çarpı k eksi altmış üç eşittir sıfır ifadesini kullanalım. Çarpımı eksi altmış üç, toplamı eksi iki olan iki tane k değeri bize gerekiyor. Onları bulmaya çalışalım. K'nın eksi dokuz ve k artı yedi değerlerle çarptığımız zaman eksi dokuz artı yedi eksi altmış üç yapar. Eksi dokuz artı yedi topladık. Eksi iki olur. Öyleyse sıfıra eşitlediğimiz zaman k eşittir dokuz olur veya k eşittir eksi yedi olur. Şimdi burada ben üç tane k değeri buldum. Bunlar için de yine bir sistem kuralım hemen basit bir şekilde. Eşitsizliğimiz burada olduğu için burada bir sistemimizi kuralım. Eksi yedi artı dokuz için. Eksi yedi artı dokuz için yine sistemimizi kuralım bu şekilde. Ee, K, K'nın karesi burada artı var. Öyleyse burada artıyla başlar. Eksiyle devam eder. Artıyla biter. E, büyük eşittir kullandığımız için yine çözüm kümesi pozitif olan yerlerdir. E, K dediğimiz şey K küçük eşittir eksi yedi e, veya K büyük eşittir dokuzdur. Şimdi K küçük eşittir eksi yediye bakalım. Biz neye K demiştik? üç üzeri x'e. üç üzeri x küçük eşittir eksi yedi olması mümkün değil. Üslü sayılarda. Hemen biz burayı boş küme bırakıyoruz. üç üzeri x büyük eşittir üç üzeri iki yazabilirim. Buradaki eşitlikten x büyük eşittir iki yazabiliriz. Ee, buraya, buraya bakalım. K eşittir bir. Son olarak onun içinde bir değer bul-, bulmaya çalışalım. Bunu da şöyle yazalım. üç üzeri x eşittir bir olmasını istiyoruz. Öyleyse üç üzeri x eşittir üç üzeri sıfır yazabilirim. Tabandaki sayılar birbirine eşit. X eşittir sıfır olur. X eşittir sıfır olur. Şimdi problemimizin son olarak çözüm kümesini yazalım. X nerededir? X elemandır. sıfır birleşim iki kapalı aralığında iki kapalı aralığında artı sonsuza kadar olan bütün ifadeler bizim problemimiz için bir çözüm kümesi olur.